Peki bunun nedeni şu olamaz mı? 20. yüzyılla 21. yüzyılın en büyük farkı teknoloji ve insanların araştırma duyguları ve içgüdüleri. Araştırdıkça İslamiyet'ten uzaklaşmalarının nedeni bu olamaz mı sizce? Ya da son 21. yüzyılda İslamiyet'e inananların sayısı neden gitgide düşüyor?
Yo, İslamiyet'e inananların sayısı gitgide düşmüyor ki şu zamanda biz bakıyoruz ki en çok hızlı büyüyen dinlerden bir tanesi İslamiyet'tir. Dedik ya mesela, örnek veriyorum, bilimle insanlar yakınlaştıkça İslamiyet'ten uzaklaştığını diyoruz ki öyle bir şey değil. Ben tarihe baktığım zaman örnek veriyorum ilk mikrobu bulandan tutalım al yuvarlara kadar, coğrafya ilminden tutalım uzay ilmine kadar hepsinin kurucuları ki tıbbın kurucuları dahi Müslüman bilim adamlarından çıkıyor. Şimdi biz bugün tıp dediğimiz zaman İbn Sina aklımıza geliyor. Şimdi İbn Sina'nın yazdığı eser bugün hala tıp dünyasında kabul görüyor. Yani bunu bir Müslüman bilim adamı yapıyor. Bunun gibi ben çok daha bakabilirim. Örnek veriyorum Müslüman bilim adamlarına hem coğrafyada, jeolojide, astrolojide, aklımıza gelebilecek bütün bilim dallarında temellerine biz baktığımız zaman mutlaka ve mutlaka Müslüman bir İslam alimi görebiliyoruz.